Bir diğer konuğumla hemen devam edelim. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu ile birlikteyiz. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk diyorum. Özellikle Ece Hanım yapmış olduğunuz programın ne kadar faydalı olduğunu görüyoruz. Bloomberg ailesine ve sizlere teşekkür ediyoruz ekibinizle birlikte.
Ben çok teşekkür ediyorum ekibimle beraber. Biz de teşekkür etmiş olalım ve hemen şuradan başlayacağım sormaya size. Şimdi dün enflasyon raporu sunumu gerçekleşti. Yılın üçüncüsü. Dolayısıyla şimdi iki tane başlık vardı aslında en çok konuşulan, dikkat çeken. İşte bir tanesi ara hedefler konulması. O tarafı sıkça ekonomistlerle de konuşmaya, yorumlamaya çalışıyoruz ama Cevdet Akçay'ın bir söylemi vardı ki sanayici tarafında oldukça yakından ilgilendirdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarafı size soracağım. T L'deki değerlenmeye ilişkin e, şöyle dedi: muhtemelen bundan sonra düşük miktar bir T L değerlenmesi, değerlenmesi ya da kayda geçmeyecek bazda değersizleşmeyi görebiliriz e, demişti. E, Bundan sonra aslında e, döviz kurunun gideceği yön hakkında e, bu size ne söylüyor, ne ifade ediyor ve bundan eğer ki bir miktar daha e, az bir değerlenme görecek olursak ihracatçıya bu ne kadar e, aslında bir can suyu olur?
Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Süreç içerisinde uygulanan para politikaları ekonomide enflasyonun düşmesi ve faizlerin düşmesi için önemli görüyoruz. Tabii ki bu Mehmet Şimşek Bakan'ın geldiği günden bu yana bazı e, katı kurallar iş dünyasını rahatsız etse de önemli olan ülkemizin bir an önce ekonomik anlamda bir e, yükü üzerinden atması, faiz yükünü özellikle. Bu anlamda da destekliyoruz istikrarlı bir şekilde. Merkez Bankası yıllık enflasyon tahmini dün açıkladı zaten, siz de söylediniz. iki bin yirmi beş yılının son e, enflasyon oranı yüzde yirmi beş yirmi dokuz aralığında gerçekleştiği tahmin ediliyor. Özellikle iki bin yirmi altı yılı sonu ise yüzde on üç yüzde on dokuz aralığında öngörülüyor. Siz de bu noktada e, biz bu tahminlerin olmasını e, takdir ediyoruz. Çünkü bu noktada hatırlayın, Mayıs ayında iki bin yirmi beş yılı enflasyon tahmini yüzde yirmi dörttü. Şimdi ise yüzde yirmi beş olarak açıklandı. Bu yakın oranlar Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını da doğru yürüttüğünün bir e, göstergesi olarak açıklanıyor. E, biz de bu noktada bu öngörüyle iş dünyası olarak tem-, temennimiz finansal erişimde güçlük çekiliyor. Şu anda hemen hemen birçok kredisi açık büyük bankalarla kredibilitesi olan firmalar kredilerini kullanamaz durumda. Birçok firmada yeni kredi almak için müracaat ettiğinde özellikle finansa erişimde sıkıntılar yaşıyor. Çünkü buradaki piyasayı dengeleyebilmek adına Enflasyonun düşmesi adına bir strateji. Fakat biz önümüzdeki süreçlerde büyüme etkisi altında e, ciddi dünyayla rekabet etme koşulunu kendine benimsemiş firmalarımızın büyüyebilmesi adına bu paraya erişimin çok önemli olduğunu, finansa erişimin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve burada faiz yükünün bir şekilde aşağı çekilmesi bizim ticari olarak da genel dönemlerde ihracatımızın artması, işletmelerimizin sıkıntılı olanlarının, özellikle finansa erişimde ciddi problem yaşayanların önünün açılmasını sağlayacak. Bu anlamda hedeflerin TÜİK verilerine göre enflasyon yüzde otuz üç, yüzde otuz üç nokta elli iki olarak açıklanmıştı. Hedefler doğrultusunda düşen, düşünen, düşünülen, gerçekleşen bu hedefler E, tabii ki bizim de düşmesi noktasında gördüğümüz eğilim e, hoşumuza gidiyor. Önümüzdeki süreçlerde bu enflasyonun düşmesi ticari olarak bütün firmalarımızın beklentisi yönünde. İhracatta döviz hareketliliği, tabii ki dövizin yükselmesi ihracatta katma değerli bir şekilde ürün üreten insanları rekabet edebilir hale getiriyor. Bir yanda enerji maliyetlerinin yükselmesi, bir yanda işçi maliyetlerinin yükselmesi enflasyonla beraber bu noktada rekabetçi gücü tamamen ortadan bertaraf etti. Buna örnek verecek olursak tekstil ve konfeksiyonda birçok firmalarımızın Mısır'ı ve buna benzer iş gücü ve enerji maliyeti düşük ülkeleri tercih ettiğini görüyoruz. Firmalarımız oralarda ciddi yatırımlar yaptı. Biz burada tekstilin tabii ki daha önceki süreçlerden bu yana Türkiye katma değer ve lokomotif olduğu dönemleri de biliyoruz. Biz istiyoruz ki inovatif ürünler üretelim, katma değerli ürünler üretelim, teknolojik ürünler üretelim ama tekstili bir anda çıkartıp atma durumumuz yok. Bazen öngörüler doğrultusunda bir anda tekstilden kurtulmaya çalışanlar altyapısını da oluşturmak zorunda. Buradaki insan istihdam ve katma değerli ürünlerin yurt dışına gönderilen ürünlerin bir şekilde altyapısını oluşturulmadan bu tekstili bir anda hayatımızdan çıkartamayız. Bu noktada destekler sağlanıp geçişlerin bir anda değil de step step olması bizim de isteğimiz ve arzumuz.
Evet, e, finansmana erişimde yaşadığınız sıkıntılardan bahsettiniz. Orada mesela bir e, TOBB e, kredisi, nefes kredisi olmuştu ama bu, bu, bunu herhalde yeterli bulmadınız değil mi miktar olarak? Daha fazla arttırmasını talep ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki şöyle, e, finansa erişimde özellikle nefes kredisi adı altında TOBB'un e, bankalarla yapmış olduğu K G F dediğimiz Bankalar Birliği'nin başkanlığında yaptığı bütün bankalarda özellikle teminat vermeden kullanılan kredi garanti fonunun e, teminat almadan, hipotek almadan firmalarımıza kullandırdığı bir kredi vardı. Burada özellikle ticari kredi faizleri yüzde altmış, ihtiyaç kredi faizleri de yetmişe dayandı. Buradaki faiz oranının düşük olması e, üyelerimiz açısından takdirle karşılandı. Ama normal şartlarda limitleri yüksek olması gerekirken e, bu limitler az olduğu için kullanılacak krediler. Bizim burada e, bin tane yakın firmamız müracaat ettiyse bunun içerisinde yüz yüz elli tane firmamız e, ancak burada faydalanabildi. Çünkü limitler eksik olduğu için.
Biz umut ediyoruz ki bu limitlerin arttırılarak herkese ihtiyaç dahilinde bu krediler kullandırılsın. Faiz oranları çok fark etmiyor ama gene de ihtiyaç noktasında üyelerimizin birçoğu sıkıntılı dar boğazdan geçiyor. Enflasyonun, e, para politikalarının uygulanabilmesi adına finansa erişimde sıkıntı yaşadıkları için herkes de ihtiyaç duyuyor bu krediye. Önümüzdeki süreçlerde bu kredilerin özellikle bölgelerde deprem bölgeleri olarak da seslenmek istiyorum. Burada Malatya, Hatay, Adıyaman ve Maraş var.
Evet.
Buralarda bu faiz, faizi düşük kredilerin daha fazla verilmesi lazım. Pozitif ayrımcılık yapılması lazım. Depremden önce zaten bir şekilde darbe yemiş, ticari hayatı tamamen yerle bir olmuş birçok firmamız var. Zaten ayağa kalkmakta mücadele ederken faizsiz ya da faizsiz kredi olması bizim için çok temenni ettiğimiz bir şey ama en kötü ihtimalle faizsiz olmuyorsa da faizi düşük krediden herkesin istifade etmesi gerektiğine inanıyorum. Burada arttırılması lazım.
Oğuzhan Bey, ben de ben de tam o tarafa gelecektim. altı Şubat depremlerinden bu yana baktığınızda ne kadarlık bir toparlanma sağladı Malatya?
Şimdi ben e, şunu söyleyeyim, yani hükümetimiz ciddi anlamda gayret gösteriyor, bir çaba var ama bunun e, şehire yansıyan tarafı önümüzdeki süreçlerde belki olacak. Biz bu noktada zaten buradaki mücbir sebebin uzatılmasında çok ısrarcı olmuştuk. Fakat ne hikmetse mücbir sebep süresi kısa sürede e, bitirilmişti. Biz burada altı Şubat'ın üzerinden sekiz yüz on gün geçti. Biliyorsunuz tam otuz ay eder bu da sekiz yüz on gün. Burada şehrimizde hala teslim edilen bir tane iş yeri yok. Yani bizim işler, işlerle uğraş, özellikle hizmet sektörü olmak üzere üyelerimiz adına konuşacak olursak. Gene şehrimizde otuz beş bin altı yüz seksen binamız ağır hasar almıştı. yirmi yedi bin beş yüz bağımsız iş yeri ve ofis kullanılamaz hale gelmişti Malatya'da. Hatay'dan sonra aslında yapı stoğunda e, sıkıntı yaşamış ikinci iliz. Ve bu noktada belki ölü sayımız az diye çok duyulmadı. Fakat bunu da yansıtamadık kamuoyuna. Malatya'nın dört bin firması yirmi bir metrekare konteynerde hala işlerini devam ettirmeye, deprem bölgesinde terk edip gitmeden kendi ilinde yaşamaya gayret gösteriyor. Bu anlamda biz teslim edilen iş yeri olmadan vergi alınmaması gerektiğini defalarca söylemiştik. Ama bunu çok fazla da dinletemedik.
Evet.
Mücbir sebep süresi sadece e, ekonomik durumda iki buçuk milyon ciro yapan firmalarda devam ediyor. Ona da çoğu firmamız zaten hitap etmiyor. Yani iki buçuk milyon dediğiniz normal bir berber dükkanında günlük on tane tıraş etse zaten bir senede iki buçuk milyon ciro yapar. Bizim firmalarımızın çoğu bu baremin üstünde kaldı ve şu anda vergilerini ödemek zorundalar. Hala konteynerde ticaret yaparken teslim edilen bir tane iş yerimiz yok dediğimiz buydu. Yani iş yerleri teslim edildikten sonra normal hayat e, sirayet ettikten sonra şehire biz vergi vermeye de razıyız.
Hı hı.
Ülkemizi seven insanlarız. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın önümüzdeki süreçlerde Malatya'ya gelmesi bekleniyor. Burada üç yüz bin e, konutu teslim edeceği e, öngörülüyor. Umut ediyoruz ki bir an önce bu konutlar teslim edilir, iş yerleri teslim edilir, şehir ayağa kalkar. Hala şehrimiz şantiye halinde, yıkımlarla iç içe ama burada ciddi anlamda çalışan bir valimiz var, gayret gösteriyor, belediye başkanımız var, mücadele ediyorlar. E, bu noktada önümüzdeki süreçlerde Malatya'nın ayağa kalkmasını öngörüyoruz. Umut ederiz ki toparlanır. Malatya'da şu anda otuz beş bin beş yüz tane konut teslim edilmiş. E, gene aynı şekilde Hatay'da altmış yedi bin, e, Adıyaman'da otuz dört bin, e, Kahramanmaraş'ta da otuz sekiz bin konut teslim edilmiş.
Evet.
Teslim edilen bunlar ama önümüzdeki süreçlerde inşası süren birçok bina var teslim edilecek.
Peki Oğuzhan Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi Malatya denilince tabii kayısı da akla geliyor insanın ister istemez. Dolayısıyla bir zirai don da geçirdik bu sene içerisinde. Dolayısıyla o tarafta bir sormak istiyorum. Nasıl yansıdı Malatya tarafına, neler söylersiniz o anlamda da? Ne kadarlık bir kayıp?
Yani açıkça şunu söylüyorum, depremi geçirmiş bir il olarak bizler tam böyle ayağa kalkma mücadelesi içerisindeyken on iki Nisan'da yaşadığımız zirai donla A B tescilli coğrafi işaretli ürünümüz olan kayısının hemen hemen yüzde yüzü yandı. Yani bu dönem insanlara bazen hediyelik kayısı gönderiyorduk. İnanın onu bulmakta zorlandık ve gönderemedik. E, normal şartlarda yüz yirmi üç gün olmuş, üreticiyle hala bir kuruş dahi ödenmemiş. Bu noktada çok sıkıntılı olduğunu üreticilerimizin buradan bir kez daha sizin aracılığınızla beyan etmek istiyorum. Malatya olarak kayısının yıllık beş yüz milyon dolar bulunan döviz girdisi var bizim Malatya'ya katma değeri. Bunun haricinde ihracat rakamlarımız tamamen düşmüş bulunuyor. Ürünümüz, yeni mahsul ürünümüz olmadığı için. Fiyatlar da eski mahsulde fiyatlar arttığından dolayı. Son bir yılda kuru kayısı ihracatının gelirimiz toplamda üç yüz yetmiş yedi milyon dolardı.
Evet.
Bu da ülke ekonomisine de ciddi bir katkı sağlıyor. Biz bu noktada şunu söylemek istiyoruz. Burada özellikle üreticilerimizin desteklenmediği takdirde bu donun sadece kayısıya değil bütüncül olarak ağaca da zararı var.
Evet.
İnsanlarımızın birçoğu kayısı ağaçlarını kesip buraya farklı ürünler dikmek çabası içerisine girecek. Bu destekler verilmesi lazım. Burada hükümetin özellikle bütün milletvekilleriyle, muhalefetiyle, iktidarıyla, milletvekilleriyle bir komisyon kurdular.
Evet.
Burada bu komisyona durumları anlattık, isteklerimizi izah ettik. Çiftçilerimize ve özellikle tüccarlarımıza faizsiz kredi destekleri sağlanması lazım. Bu süreç içerisinde gerek zirai alet, edevat ve bu noktada ilaç konusunda destek verilmesi lazım.
Evet.
Bu ağaçlar bütüncül olarak zarar gördüğü için daha fazla bakım yapılması lazım ki ağaçlar kurtarılabilsin. Ve çiftçimizin bu anlamdaki mağduriyeti bu dönem süreç uzadıkça daha fazla olacak.
Peki. Oğuz, Oğuzhan Bey. Peki, çok teşekkür ediyorum. Biz de bir kez daha altını çizmiş olalım.
Teşekkür ederim.
Süremizin maalesef sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katkılarınız için ve otuz dakikayı böylelikle noktalayalım. Saatlerimiz